Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köpeklerimizi kıra alıştıracağız. Metan, ben köpeği boşadım. Evet arkadaşlar. İlk önce abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Ve köpeğimin yanındayım. Köpeklerimi alıştıralım. Yoksa güvercinlerimi göstereyim size. Onları göstermem için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Yaşta köpeğin ayağına bastım arkadaşlar. Köpeğimiz burada. Alıştırdığımız için koyun yok. Daha yeni yeni alışacaklar. Ama az süre geçsin. Koyuna da alıştıracağız köpekleri. Köpekler yavru olunca daha kolay alışıyor. Ey! Dolandırayım. Metan da var yanımda. Köpekleri biraz ayrı tutuyoruz. Yine köpekler daha kolay alışsın. Onun da kanalı var. Ahmet Metehan'ın. Onun kanalının adını da söyleyeyim. Ahmet Metehan yazın. Onun kanalı çıkar. O da benim gibi YouTube özellikleri çekiyor. Şu an ikimiz beraber video çekeceğiz. O atacak kendi videosunu. Ben atacağım kendi videomu. Ve olacak. Evet arkadaşlar, ben Ahmet Metehan'ın yanına gelip hemen hemen arkadaşlar ben Ahmet Metehan'ın yanına gideyim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, Ahmet Metehan'ın yanına yaklaştık. Köpek, benim köpek gördü onunkini. Boğuşmadan şey yapmak istiyorum. Ama olmuyor arkadaşlar.
Bak orada. Gagaga ey, gaga. Gari yok. Değil mi? Bak Ertuğrul var. Beraber gidelim gari.
Evet arkadaşlar, köpekler alıştı diyor Ahmet Metehan. Ama köpekler daha alışmadı.
Eştik eştik gaga, değil mi? Bak eştik gaga, gördün mü?
Yarış arabası.
Eşti eşti.
Oyun oynuyorlar.
Öyle.
Biraz oyundan kaçsa da.
Hiç koymadım elimi.
İzin vermeyeceğim.
Azeşke.
Koş koş. Elif var mı de koş. De lan.
Gel. Gel.
Arkadaşlar çiftleşme çabası yapıyor.
Eştik ya, eştik gaga, eştik.
Tut elini kucakla.
Bak eşti.
Ahmet Han tut elini.
Tut.
Geldi korktum ya.
Tut. Meto. Tut.
Enver keşke benim de bir şeyim olsaydı be senin gibi kameraman.
Duracak.
Hayt.
Bizim o beni bak. İşte. Et. Et bak.
Hayt.
Aman enik.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi baba gidiyor.
Köpekleri bağladık.
Diyorum.
Ben köpeğimi bağlayıp geleyim. Evet arkadaşlar bağladım. Siz buraları kısa izliyorsunuz ama bir, bir iki saatlik bir